Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Elazığ Murat Turizm. Saat on beş on dokuz Metro Turizm. Kale Seyahat. Saat on beş on dokuz. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Kale Seyahat. Balıkesir, Edremit, Akçay, Küçükkuyu. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Kale Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat üç buçuk Kamil Koç. Saat beş buçuk Kamil Koç. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on beş yirmi bir Kamil Koç, İzmir, Söke Milas Bodrum. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Lüks Yalova Seyahat İzmit. Saat on beş yirmi bir Pamukkale Turizm İstanbul. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat üç buçuk Pamukkale Turizm İzmir, Aydın, Nazilli, Denizli. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale peş peşe. Prensesler hoş geldiniz. Saat on beş on dokuz Varan Turizm. Balıkesir, Edremit, Akçay. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat beş buçuk Villa İstanbul. İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler.